Yalvar güzel Allah'a, uyan gözünü aç durma, yalvar güzel Allah'a, yolundan izin ayırma, yalvar güzel Allah'a. Her geceyi kaim ol, her gündüzü saim ol, hem zikir ile daim ol, yalvar güzel Allah'a. Bir gün bu gözün görmez, hem kulağın işitmez, bu fırsat ele girmez, yalvar güzel Allah'a. Sağlığı ganimet bil, her saati nimet bil, gizlice ibadet kıl, yalvar güzel Allah'a. Ömrünü hiçe sayma, kendini oda yakma, her şam-ı seher yatma, yalvar güzel Allah'a. Hey nice yatırsın dur, olma bu sefadan dur, bahri keremi boldur, yalvar güzel Allah'a. Allah'ın adı yadet, can ile dili şadet, bülbül gibi feryat et, yalvar güzel Allah'a. Gel imdi niyaziyle, Allah'a niyaz eyle, hacatı dıraz eyle, yalvar güzel Allah'a.